Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
İş Prenses Kardeşler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu arada yeni gelen e, arkadaşlarımıza da çok teşekkür ederiz.
Adımızı da tanıtalım. Yeni gelen arkadaşımıza.
Ben Ayşe Sultan. Ben Azra.
Ben Asya.
E, bugün e, evimizin çatısındayız. Aslında buraya güneşlenmek için çıktık ve biz de dedik ki hani neden eğlenmeyelim.
Güneşlenmek için mi?
Evet güneşlenmek için.
Ki, e, şey sandalyeleri getireyim
Güneş almak için arkadaşlar.
Eğlenmek için de bir oyun yaptık. Yani bu oyunu da sizlerle paylaşmak istedik. Oyunumuz şöyle. E, burada bir pot- yani basketbol gibi oynayacağız.
Göster çamaşır sepetini.
Çamaşır Arkadaşlar potayı buraya taka- takacak yer yok zaten olsa da. O yüzden böyle bir şey yaptık. Burada da bir kutumuz var.
Aa arkadaşlar içinde Azra duruyor.
İçinde
Ciger.
Hayır kutunun içinde de ne olduğunu bilmiyoruz. İçinde bir şey var.
Bir ciger bulmuş.
Bir e, eğer mesela ilk bir e, tur oynayacağız.
Ay.
Bir turda herkes üçer atış yapacak. Üçer atıştan
Arkadaşlar bakın.
Üçer atıştan en az atan ya- e, kutuya elini sokacak. O zaman başlayalım.
Arkadaşlar kanalımıza yeni abone olan arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Ben söyledim.
Instagram'da da takip edin arkadaşlar.
Ben de söyleyeyim.
Evet.
Hadi o zaman ye, ben yerime geçeyim.
Evet.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ayarlayalım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben giymedim.
Üşüdüler şimdi üzerlerine ceket giyiyorlar.
Dur bir sakin ol.
Sakin ol.
Evet ilk atış kimin? Asya atışını yap ondan sonra giy.
Evet, at giyemeyecek belli oldu.
Ay top dışarı gidecek korkuyor.
Atamadı.
Arkadaşlar biz bir kere e, oynarken
Atamadı.
Topu aşağı.
topu aşağı kaçırdık. Tabii ki de geri gelmedi.
Geri vermediler arkadaşlar. Vermediler zaten.
Geri, geri gelmedi.
Atamadı sepet düştü.
<laughs> Ya girmiş oldu.
<laughs> Sepetle kapattı.
Aa, hayır ama bir dakika sayılıyor sayılıyor bana
Tamam.
Aslında gel.
ne?
Sonuçta sepetin içine girdi diyorsun yani.
Hayır olur mu öyle bir şey ya?
Aa, ama o da, olmaz o zaman. Olmaz bana ne kabul etmiyorum.
Benimkini yere koyabilir miyiz ya?
Hı?
Hayır öyle atacaksın.
Benimkini yere koyalım.
Hayır öyle haksızlık olmaz.
Bakayım bir.
Ay ben çok
Hayır. En, en çok en az atan at, sokacak. Mesela azda, azda belki hiç atamayacak. Ben atamam.
Dur bakalım.
Ya şunun fazla yüksek olması lazım. Ben bunu ben okuldayken basket oynarken o- atıyordum.
Değil değil. Atamadı.
Azra birazcık da rüzgar var.
Şimdi sepet düşecek çabuk hızlı ol. Attı.
Girdi.
Ay belki de girdi bana ne bana ne belki de girdi bana ne.
Daha
Tamam seninki de girdi tamam. Sonuçta sepet düştü topun üstüne. <laughs> Hadi Ayşe Sultan.
Sıkıştım.
Atamadı.
Ben sokacağım elimi zaten. Merak ediyordum içinde ne var diye.
Attı.
Sepet.
Ay bir dakika hepimiz attık.
Tabii sepet yerinde duruyor arkadaşlar.
Hepimiz attık.
Tamam bu tur böyle geçer o zaman.
Dur ben bir tane daha atacaktım.
Birini sepeti tutsun bari kenardan.
Hayır aşağı bak.
Tamam abla.
Hı.
Bir dakika ben bunu içine atmak
Atamadı.
Tamam gel.
istiyorum.
Asya'cığım bırakır mısın kutuyu?
Asya.
Asya kutuyu.
Ya atmak istiyorum ben.
Ee, şimdi bu bölümün kazananı ben olduğum için yani bir bunlar sıfır sıfır oldu.
Ee sen bir kere attın.
Tamam.
Sıfır sıfır. Hayır.
Hadi bakalım Asya.
Aa doğru. Pardon.
Biriniz sepeti tutun.
Ben de değilim. Ben üçüncü yaptım zannediyorum.
Ya. Top düşecek diye korkuyorum.
Herkes sıfır sıfır sıfırda.
Atamadı.
Ya ben ama ben büyükler nasıl atıyorum? Ben atamıyorum.
Büyükler mi?
Bak bak çocuğum.
Ben 20 yaşında değilim ama
Bir kere daha atabilir miyim?
Atamadı.
atamazsın.
Ya. Ama ya.
Asya kutu göründü. Hadi bir tane bir kere daha atsın Azra. O biraz küçük ya.
Ben de.
Ha?
Gir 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 dibine gir. <laughs>
Hayır Asya böyle saymayız ama olmaz.
Geçti. Yes, hayır.
Sayılmaz.
Ama ben küçüğüm onlar büyük ya.
Tamam. Tamam gel. Gel kapşonunu düzelteyim gel. Dön arkanı.
Onlar, onlar büyük ama onlar oynamış ben oynayamam. İlkokulda oynayamıyorum.
Evet Azra aferin sana.
Ya ama ya.
Tamam tamam.
Benimki de girdi, benimki de girdi. Hayır haksızlık.
Tamam. Atamadı.
Ablam, ablama gelsin.
Ya. Arkadaşlar pembe pembe güzel takım oluşturduk.
Abla istersen kırmızı verin.
Attı mı?
Eyvah iki tane attı ben daha.
Sen bir.
Kafamı koruyorum.
Ya bu top minik biraz gitmiyor.
Minik daha iyi bu sefer.
Arkadaşlar kutunun içindeki çok
Sa- sakın.
Girdi.
Hayır şöyle.
Ha girdi de. Girdi sayılır az da sonuçta şey basket top.
İnşallah kaybetmem çünkü.
Siz iyice dibe girmişsiniz ya.
Bir kere. Ha?
Dibe girmişsiniz.
Tamam buradan atayım.
Ha? Yani Asya ile bir mi kıyaslıyorsunuz kendinizi?
Hayır ama anne gitmiyor zaten.
Sıra bende, hayır sıra bende.
Bak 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 bir dakika bir dakika bir göstereceğim arkadaşlar bak. Gitmiyor zaten bu top.
Ben oradan attım.
Tamam şimdi Azra'da mı sıra?
Ay bende.
Hayır.
Ha.
Ee, şimdi arkadaşlar ben iki Azra iki olduğu için kaybeden
Al.
Dur.
Ay.
Hadi Asya güveniyorum sana.
Evet Asya Pandora'nın kutusunu açmakta sana güveniyoruz
Sepeti tutar mısınız çocuğa?
Ama Asya şu an kaybetti.
abla. Kurbanımız sensin.
Ha?
Asya'cığım odaklan odaklan.
Kurban.
Zaten çok uzak mesafe.
Ama küçük ya ablası onunla.
Böyle atarsın yakınlaşırsa.
Kız çok basit çok basit.
Gitmiyor.
Anne ya ben onun yaşında.
Hafif at duvara çarptır içine girer.
O, okulu üflüyor.
Hafif at. Evet aferin sana.
Oh üflüyor. Tamam ama gene de Asya kaybetti. Kutuyu eli sokma vakti Asya.
Bir dakika.
Hayır.
Bir dakika oyun bitsin ondan sonra yavaş yavaş.
İçine içine. Tamam. O zaman al.
Hadi.
Hayır aç açmak yok açmak yok.
Saç elinin içine.
Asya'cığım kutudan uzaklaş. Asya'cığım kutudan uzaklaş. Yoksa bak elin tamamen sokarım elini. Yapma.
Anne. Kutunun içine çok kötü bir şey koymuşsun ki.
Vallahi anne kutunun içine belki böcek koymuş.
Taş koymuş. Ondan sonra bir de e, bitki koymuş.
Ne diyorsun ya? Bağırsak falan.
Belki koy...
Manyak ya.
Belki Asya beyin koymuştur. Nazlı.
Çok şey bunların ikisi çok atıyor, atışıyorlar gibi kesin. Ada tut sepeti.
Hala atıyor.
Kafama geliyordu.
Ben videodan çıkıyorum. Bu ne ya?
Sen beni yaralamak geldin herhalde.
Tamam ben de sokacağım elimi herhalde.
Woo!
Ben de elimi sokma vaktim gelmiş belli oldu.
E, Sıra bende.
Atamadı.
Ya ama az daha ikimiz sıfır sıfır olduğumuz için hangimiz daha ağırlıklı olursa şu
Hayır öyle değil. Öyle tutacaksın.
Ben en iyisi gideyim bir dahakine basketbol o şeyleri var ya standları onlardan alayım.
an benim. Yakından attıysa onunkini böyle tutuyorsun. Üstüne üstüne Asya topu.
Attı.
Tabii tabii ben de böyle atardım.
Ben de oradan atacağım birazdan.
Çocukken.
Ama yaş ve boy farkı da var onu da hesap edin.
Artık yok. Artık ben de böyle gezeceğim. Azra sen de şefsin ha.
Senin kol kaslarında bunu kol kasları bir mi?
Ha? Çocuğun eli benimkinden ağır.
Attı attı tamam.
Ya attım.
Arkadaşlar şimdi yani e, şey gibi görünüyor olabilir. Ben büyüğüm Asya'dan güçüm yok değil. Asya'nın eli çok ağır. Bir vuruyor arkadaşlar ışıttıracak beni ya.
Attı yine attı.
Tamam iki oldu. Ben kaybettim.
Cengiz.
Ya daha yeni geldim kazandı ya.
Ben de şuraya Allah yine.
Sen de benim bacağıma attın.
Hadi son tur değil mi bu?
Ben atmadım daha.
Hayır.
Benim elim
Arkadaşlar benim elim çok sert olduğu için çok güzel atıyorum.
hmm, atamadı.
Son bir
Aa!
Hayır.
topum var ama.
Oh!
Son bir tane daha var.
Hayır.
Son bir tane daha var.
Yok.
Üç olmamış mıydı?
Hayır.
İki, iki attım.
Hayır üç attı.
İki attım.
Üç attı.
Tamam bir tane daha atsın hadi.
Üç attı.
Avantaja bırakalım hadi.
Ama sayılmaz ya.
Attı.
Şimdi sıra Ayşe'de.
İki.
Hayır sayıl ben saymıyorum onu.
Buradan ben tutayım sen oradan
O
Sonuçta attı bitti.
sen.
zaman bir sayım var.
Attı.
Girdi. Aferin.
Ben niye yere attım?
Sen bana yere attın.
İkincisin ya. Özür dilerim aslında.
Ay benim e, kafama gelmedi ki elime geldi.
Ben de bir attım.
Bir şey olmadı.
Ben iki atarsam hepimiz eşit olacağız.
Allah'ım yarabbim çok çok.
Ben de atamadım.
Arkadaşlar sizin araları soğuk mu? Çünkü bizim buraları çok soğuk.
Evet, kaybeden belli. Ben.
Tut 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 sıra bende.
Hayır aslında son turda.
Ay ama ben de.
Verin bakayım topu bir uzaktan ben atayım bakayım nasıl olacak.
Atamazsın ki.
Dur bir dakika ilk ben bırakayım.
Bir deneyeyim bakayım. Bir deneyeyim bakayım.
Hayır öyle dur. Öyle değil.
Ya annem
Ah.
Asya.
atacak anne.
Aa, Martı geldi.
Ondan sonra ben yapayım bir.
Atamazsam <laughs> rezil olduk. Dur karşımda çocuk var terlik atıyormuşum gibi. Atamadım.
Neredeyse giriyordu ama.
Ya bir dakika ben yapacağım.
Atamadım atamadım. Neyse.
Dur ben yapacağım.
Evet Pandora'nın kutusu.
Hayır dur. Açalım. Dur ben de atayım mı?
Ku-
Bir kere daha atacağım.
Attım tamam aferin. Asya'cığım yeterli.
Pandora'nın kutusu.
Hayır ya bir kere daha hayır. Üç kere atacağım.
Tamam şimdi kutuya elimizi sokuyoruz.
Ben de bir kere
Ben de sokacağım.
Ama
Ben de.
Kim kaybetti?
bakmayacaksınız.
Sepet düşecek o yüzden indiriyorum.
Kimse sok, e, elini sokan da ki- diğerine elini göstermeyecek tamam mı?
Bir şey söyleyeceğim. Asya mı kaybetti ben mi kaybettim?
İlk ben sokabilir miyim yani şeyi zevkine sokacağım yani.
Bilmiyorum videoyu izleyince.
<laughs> Kurban olarak öyle.
Ka- Kafanı kapat.
Hadi at. Hadi.
Kapat. Gözünü kapat.
Kapat gözünü.
Ya ben buradan baksam ne olur?
Azra, Asya'cığım.
Hayır ama bakıyor.
Çekil oradan.
Asya sen bakma eline bakma. Asya buraya dön. Buraya dön dön dön.
Ne ya?
Asya dön bu tarafa.
Diğerlerine gösterme.
Anne Asya bakıyor.
Hayır bakmıyor ki.
Anladım.
Ne var? Ama sonra söyle tamam mı? Şimdi sen sok bakalım Asya. Yani içinde örümcek de olabilir.
Ay!
Abla gel.
Hayır.
Abla gel.
Ben mi sokayım?
Ayşe sokuyorum.
Evet bakma.
Tamam gel ben bakmam. Bir dakika elimi sokmam için önce bakmam. Ay elini, elini gözüme sürme.
Bakma Ayşe bakma.
Baktım yok. Ya bak elimi sürme suratıma.
Baktın mı? Çek elini geri. Tamam.
Ay. O şeyleri inşallah ben keserim.
Hadi Asya'cığım sıra sende. Ya korkmadınız yani.
Niye korkuyorsun?
Annem Aslı için Aslı'nı kaybedeceğini. Anne bak Aslı sokmuyor.
Ya tamam ama beni ellettin.
Asya'cığım hadi.
Bakma.
Ya ama ben açma.
Soktun mu? Ya sok! Bağırttırma beni. Soktun mu?
Soktum bir dakika dur. Ay çok dikenli bir şey bu. Bir dakika aa, bakabilir miyim bir dakika.
Söyleyebilir miyim ben? Ben
Ben bir daha sokacağım bir dakika.
Söyle bakayım Azra.
Bulaşık teli var içinde.
Vay bulaşık şeysi. Şu yumuşak şey. Tel değil de. Yok gibi.
Bulaşık teli.
Bulaşık değil mi o? Ha bak böyle bir şey var içinde. Yün falan koymuşlar.
Şöyle gösterelim.
Çekil.
Bu ne ya?
Karışık, kargacık kurgacık bir şey oldu.
Anne deterjan değildi değil mi? Deterjanlı değil.
Hayır hayır su vardı içinde. Şu an Asya döküyor.
Aslı yapma. Bir dakika ben birazcık daha sokacağım bakayım sen içeride
Bir dakika ben de sokacağım.
Hala taş var.
Dalı nereden buldun?
Bulurum ben.
İçinde eee
Ormana gittik aldık. Getirdik.
Neyse hadi.
Şey.
Bu toz ne?
Evet.
Ben hani doku testi yapmak istedim size de siz tabii e, Asya uyanıklık yapıp her şeyi ko- kurcaladığı için doku testini yapamadık arkadaşlar.
yapamadım.
Asya'nın her zamanki gibi mızıkçılığından dolayı.
Dur bir dakika. Bir dur.
Bir tur atabilir miyim şunu?
Atamazsın bitti. Hadi.
Niye?
Ya e,
Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
sonuna gel. E, finish.
Videomuzu izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Evet.
E, Tik- Instagram sadece Instagram koyuyoruz.
Instagram.
Instagram ne taraftaydı? Burada.
Ortaya alalım Instagram'ı.
Tamam ortaya alalım bundan sonra. Abone olmayı unutmayın da. Ondan sonra gelmiştir. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.